Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Takipçimiz Yasin'in hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Çok mutluyum. Daha sonrasında maç yapacağız. Neden mutluyum? Dostlar en sevdiğim diziliş oyunda bu biliyorsunuz. 4-1-3-2 kanatlı 4-1-3-2. Ben bu dizilişte iyi oynadığımı düşünüyorum ve bayılıyorum bu taktiğe. Hani diğer oyunlara, diğer taktiklere, diğer dizilişlere göre burada bir gömlek daha üstün, hatta bir gömlek, bir kravat, bir pantolon daha üstün oynadığımı düşünüyorum. Salakça bir espriyle başladık. Bugün burada bakalım neler yapacağız çok merak ediyorum. Menajeri Zitter seçtim ama Zico da var gördüğünüz gibi. Ben Zico top çevirme oynamıyorum babacığım. Ben oynamıyorum, kusura bakmayın. Top çevirmeyi oynamıyorum ama yine son zamanlarda yine bir top çevirmeyle ilgili belki bir yine diziliş falan canlı yayınlarda gece 12'de canlı yayınlarımız oluyor, gelebilirsiniz. Orada yine deneriz ama şu anda ben o modda değilim. Ben bugün burada hızlı kontratakta atayım, yiyeyim, güzel bir video olsun istiyorum. Like'ını esirgeme dostum. Hadi gel istersen Yasin'in kadrosuna bakalım. Dostlar nasıl bir kadrosu var merak ediyorum. Kaleci olarak baktığımızda Ter Stegen bu hafta D'ye geldi. Çok kötü. Aklınızda bulunsun. Hemen Peter Cech'i aldım. 102 rating yaptım. Şimdi öyle bir kadro kurmam lazım ki hem güzel olması lazım hem yarı yolda beni bırakan yani böyle D performanslı oyuncular olmaması lazım. Aynı zamanda da bu oyuncularla bir de maç yapacağımız için önemli. Ama şöyle yapalım. Bir gelelim Ter Stegen'e. Seviye antrenmanı diyelim. Bakalım ne kadar seviye antrenmanı varmış. Seviye antrenmanı konusunda sıkıntılı bir hesap. Sınıfta kaldı diyebilirim. 1 milyonun üzerinde GP var. Beceri antrenmanına tıkladım. Bakalım ne kadar beceri antrenmanı var. Beceri antrenmanı da yok. Oyunculara basmış olabilir. Ama sözleşme yenileme öğesi olması gerekiyor. Çünkü GP'si de çok fazla yok. 43 tane 10 günlük yeterli. 430 günlük sözleşme yenileme bileti olduğu görünüyor. Şimdi stoperlerde çok güzel A performans olanlar var. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hernandez çok güzel. Hernandez A performans gelmiş. Ta yukarı bakıyorum şu anda ben. Hernandez A performans geldiği için şu 96'lık bir kere Hernandez'i buraya alalım. 95'liği de var hesapta ama 96'lık varken neden 95'li oynatalım? Şimdi abi devrici beğenmiyorum ama mecbur alacağız arkadaşlar. Sonuçta destansı bir karttır. Costacurta da var dostlar. Costacurta'yı ve Devrici alalım. Yani son ben Devric'in ilk çıktığı gün kimin hesabında? Emre'nin hesabında mı oynatmıştık ya? Devric gerçekten kötüydü ya. Yani özellikle ücretsiz oyundaki Neymar içinden geçti yani Devric'in. Acayip geçti ve rakibe 2-1 yenilmiştik diye hatırlıyorum. Ondan dolayı biraz böyle kendim yani kötü bir hissiyat var Devric'le ilgili. Kötü bir fikir var aklımda. İnşallah düzelmiştir. O maça özeldir belki de. Hemen bakalım sağ bek kısmında Joshua Kimmich'i gördüm. Çok güzel. Defans hatlarını çok iyi kurduk. Bu arada sol bek kısmında da kimler var? Şöyle baktığımızda evet sol bekte hani wow böyle bir oyuncu yok.
Yeterli. Hernandez zaten 99 oluyor. Şimdi burada bir tane kalıplı olmasa da şöyle evet sağlam bir tane oyuncu alalım. Makalele'yi alalım şurada. Dosta bir tane dostumuz var. Makalele'nin hız ve hızlanması fena değildir, iyidir. Rice falan ağır kalır. Hızlı kontra atakta biliyorsunuz biraz daha böyle hızlı oyunculara tercih etmek gerekiyor. Çünkü önde iyi pres yapılıyor. Yani defans çizgisi önde oluyor. Şimdi kanat oyuncularda pırpıra ihtiyacım var. Hakan Çalhanoğlu'nu bulmuş. Hakan Çalhanoğlu'nu alalım dostlar. 101. Çıktık yukarı. Bize kanat adamı lazım. Sağlam kanatlar lazım. Luka Modric mesela olmaz. Kerem Aktürkoğlu var. Kerem Aktürkoğlu kanat oynayabiliyor mu? Bakacağız. Duruma göre bir bakarız. Hemen şöyle çıktık yukarı. Bellingham var. Musiala var. Musiala burada oynar. Çok güzel. Şimdi Bellingham'lar Schneider var. Schneider'ı hemen yedeğe alırım. Musiala'nın yedeği olabilir ya da ikisinden birine, ona göre birini 60 dakika birini 30 dakika değerlendiririm. Kylian Mbappe var. Kesinlikle iş görür. Performans şeyi de olsa kesinlikle başarılı olacaktır diye tahmin ediyorum. Dembele dostlar kesinlikle. Dembele hatta Laps deyip buraya koyulabilir. Çok güzel A performans gelmiş bir de. Bellingham'da A performans. Bellingham'da alınabilir. 101 rating iş görecektir. Lionel Messi var. Ya dostlar. Hadi Hakan'ımız kalsın orada ama Lionel Messi'yi en azından yedeğe almamız gerekecektir. Maradona var. Maradona'yı bir bakacağız. Bir kalsın şimdilik. Çıktım yukarı. Lewandowski var. Haaland var. Giroud var. Dostlar Giroud aslında bir tane uzun bir tane kısayla Giroud da iş yapabilir. İki tane uzuna ihtiyaç var. Ben bir şey söyleyebilir miyim? Haaland. Yani Haaland'ı alacağım. Giroud'u almayacağım. Lautaro Martinez'i alayım. 103 yapayım arkadaşlar. Tamam. Şu anda evet kadro yeterli. Van Nistelrooy'u da çıkarmış bu arada. Genel diyelim. Şimdi Giroud çok ağır bir oyuncu. Onun yerine ben burada Van Nistelrooy'u santrfor olarak alacağım. Neymar'ımız var. Neymar'ı alalım. Bu arada Mbappe 100. Şu Mbappe'de 100 mü oluyor? Şöyle bakayım. Evet 100 oluyor. Aynısını laciverti zaten. Griezmann var. Kevin De Bruyne var. Hadi gelin Maradona'yı da alalım. Yani ofansif orta sahada belki değerlendiririz. Thuram var. Thuram performansı B ama o da uzun pivot bir forvet ya. Zaten pivot aldık. Orta sahada Pedri'yi alabiliriz. Şimdi sol beki bu arada yedeklememiz lazım mı? Yok. O abi takım dipçik şu anda. A ve B'den oluşturduk takımı. Başka ne alınabilir? Salah ama sağ açık oynar ama sağ kanat oynamaz o Salah. O yüzden şimdilik gerek yok. Hadi şu kardeşimizi de alalım. Stopere 99 olsun. Hadi Giroud'u da alalım ya. En azından reytingi yüksek arkadaşlar. Cezbediyor insanı yani. Upamecano aldım, 98 oldu. Upamecano'dan sonra De Ligt'ı alalım dostlar. Ve son olarak da hadi Thuram'ı da alalım. O da 99. 3029 kolektif güç oldu. Dostlar bir tane hızlı bir tane de yani Haaland tabii ki de ağır bir oyuncu değil ama Lautaro ama Haaland birazcık savruluyor biliyorsunuz. Bir hızlı bir de kafacı adam aldık. Arkalarında pasör yeteneği olan Hakan Çalhanoğlu'nu aldık. Kanatlarda bence Dembele, Musiala çok iyi. Musiala biliyorsunuz ki boşluk kollayan kart. Dembele de verimli kanat olması lazım. Özellikle kanatta verimli kanat oyuncular gerçekten çok çok iş yapıyor. Makalele defansif orta sahada. Defans hattı fena değil. Dostlar bu kadroyla ayıp olmasın ama maçı kazanmamız lazım. İnşallah güzel bir keyifli bir maç yaparız. Hadi gelin bak, maç videoları sen istiyorsun diye atıyorum kardeşim. O yüzden like'ını atarsan hadi gel maç videosuna geçelim. Dostlar sistem rakibimizi buldu. Dostlarım Bellingham çok iyi gelmiş. Kayıtsız kalamadım. Bir Pedri düşüşte gelmiş. Onun dışında bir sıkıntı yok. Musiala Dem çok güzel. Mbappe yükselişte gelmiş. 60'tan sonra onu alarak rakibi deşebiliriz. Hemen şöyle rakibi de kontrol edelim. Rakip birazcık dizilişi bir ilginç. Yani bak oraya Vinicius'u aldı ama Vinicius'u kanada çekti. Mbappe'yi Bellingham'ı orta sahaya aldı. Kral sen bayağı bir şey söyleyeceğim. Sen bizi düdüklemek için elinden geleni yaptın ilk 11'de ya. Dostlarım böyle maçları severiz. Allah yanlışlıkla bastım. Çok özür diliyorum. Sorry diyorum kardeşimize. İkimiz de zitler oynuyoruz. Takımı bir tık da ileri aldım. Takımıma güveniyorum. Rakip de iyidir tabii ki de. Rakibi de küçümseyecek değiliz. Bok var ileri aldım takım anlamıyorum. Dembele ortalığı uzaklaştırdık. Makalele indirmen lazım ama çok kısa. Uzun gönderdik. Gönderdiğimiz olmadı. Bellingham dostlar bu taktikte kolay kolay yenilen bir adam değilim ama belli olmaz bu işler. Attı pasımı. Lautaro Martinez dostlar bir şeyler yapmamız lazım. Bu taktikte yenilirsem kendimi çok kötü hissedeceğim. Devriş. Devriş hakikaten hakikaten devrişsin sen ya. Kimi? Aman aman aman. Hayır. İyi ki topu kontrol etmedi. Eğer o topu kontrol etse ayvayı yerdik dostlar. Şimdi bakın. Şu başlamaların müptelasıyız. İzleyin beni. Aldım. O da ileri aldı takımı, çok güzel. Aynen kankam. Korkunun ecele faydası yok. Harikasın. Bir pas daha. Dembele. Verkaç'a girecek. Orada çok güzel bir top. Dembele. Dembele. 1-0. Abi taktik gerçekten çok iyi ya. Yani taktik hakikaten inanılmaz iyi. Maradona. Sıçtı dona. Aldım. Allah. Yalnız bir şey, adam da ilerideki devriciye bak. Allah'ını seviyorsan devriciye bak. Adam da. Oy. İleride hep zıpkın gibi adamları koydu. Süratli hepsi. Anasını Dembele'si, Mbappe'si, Osubusu, Vinicius'u. Adamlar yemin ediyorum pire gibi. Bakın arkadaşlar şöyle başlamaların müptelası olduğumuzu biliyorsunuz. Çok dikkatli izliyorsunuz dostlarım. Şimdi aldım. Attım pasımı. Sadece izle.
Şimdi diyeceksin ki oha nasıl böyle geçebiliyorsun? Hakikaten beceremedik. Aha. Bak Hernandez indir. Çok güzelsin. Bellingham. Harikasın. Dembele gidiyor. Sakin sakin sakin. İyi koşular yap. İyi koşular. İyi koşular. Ya Lautaro Martinez kötü koştu. Yani iyi bir koşu yapsa net söyleyeyim başarılı olabilirdik orada. Dembele. Süpersin. Ara top. Şimdi Bellingham. Ya Lautaro bas bas bas. Lautaro ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın? Yani reytinginin hakkını vermen gerekmiyor mu? Abi Vinicius zıpkın gibi ya. Yemin ediyorum alırım o topu. Alırım o topu. Verdim pasımı. Şimdi ara top. Haaland. Haaland. Yemin ederim scoreboard'da 2-0 yazacaktı. Nasıl kaçırdık? Haaland ne yapıyorsun oğlum? Beyinsiz misin? 101'sin sen ya. Nasıl kaçırabilirsin bunu? Topun başında Hernandez var. Sadece izliyorsunuz. Birazdan o top kalede olacak. Kaleci bok mu var çıktın? Neuer aldı. Dikkat. Alırım ben onu. Eyvah. Eyvah. Joshua. Adamın dibisin. Joshua sıçtın ağzımıza. Vinicius. Vinicius pasını verdi. İşte bu yüzden Makalele. Attık. Yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Penaltıyı yaptırıyorduk. Bellingham. Orta. Gel kanka. Süpersin. Şimdi izliyorsunuz. Şimdi izliyorsunuz. Devam. İndir. Hayır hayır. Buraya. Bellingham. Çok güzel. Gel kankam. Tamamdır beyler. Scoreboard'a bakın. Scoreboard'a bak. Ya bakın diyorsan bakacaksın babacığım. Ben gol pozisyonunun gelişinden bilirim. Gel hadi gel. Abi bu taktik gerçekten. Abi bu nasıl bir taktik ya? Bakar mısınız arkadaşlar? Zınk. Ah be. Kaçamadı Haaland.
2 added minutes has been indicated.
Haaland 101'lik Haaland birazcık bugün oynayası yok gibi ama çok güzelsin Dembele. Ah orada bir 2-0 oldu ya hemen bir artistlikler. Bir pas daha. Şimdi Dembele. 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 Adamı zıngıldatırım. Adamı zıngıldatırım. Dembele 3-0. Bence ikinci yarıya çıkmaz. Çocuklar çok iyiydik ya. Abi bu taktik gerçekten beni çıldırtıyor ya. Gerçekten çıldırtıyor. Yani 4 tane şut çektik. 3'ü gol oldu ama kral yani o kadar iyi pozisyonlara giriyorsun ki hepsi net.
And a quick reminder today to please take all the data bins located by the entrance gate.
Yani 2 tane forvet arkasında ofansif orta saha, kanatlar da cayır cayır ileri koştuğu için ileride bir beşli bir hat oluyor.
Thank you very much for your cooperation.
O beşli hat da seni bir türlü yani rahatlıkla pozisyona sokuyor. Yine gaza geldim bak, akşamki yayında bu taktiği deneyeceğim gibi geliyor bana ya. Ya ne olacak bilmiyorum ama. Hadi bismillah makalele. Oğlum ikinci yarıya bok gibi başladım lan. Dembele.
Uzun gönderdi Joshua Kimmich. Arkası dönük. Arkası dönük bu kadar iyi pas veremez arkadaşlar. Bak ağlıyor falan demeyin. Arkası dönük bu kadar gollük pas veremez. Biz de arkası dönük paslar atıyoruz. Top uzaya gidiyor anasını satayım. Yani. Bu arada Mustafa Topaloğlu'na da selam olsun. Aldım ben onu. Süpersin. Şimdi izliyorsunuz. Sadece izliyorsunuz. Yok offside. Ah, havadan atsaydık keşke. Presimi gördün mü? Süpersin. İndir kankam. İndir. Şimdi kaldırma zamanı. Ya. Hadi hadi hadi. Oğlum bu adam 3-0'dan sonra cayır cayır oynamaya başladı lan. Gidiyorum. Ah Dembele. Ver kaça sokuyoruz seni Dembele. Hızlı değil misin Dembele? Oğlum bu adam sanki bir kişi fazla oynuyor gibi. O kadar bu nasıl, ne oldu bu kadar? Bak biz arkası dönük atınca nasıl gidiyor? Ama ben de rahat ol. Beyler oyun planı yapacağım. Ben bunu acayip tilt oldum. Şimdi ayın planında Lautaro Martinez'i beğenmedim ben ya. Niye böyle oldu? Kötü oynadı yani.
Substitution in progress.
Mbappe'yi alacağım şimdi oraya. İzle beni. Mbappe'yi koydu. Aa, kendi Giroud'u almış. Ya sen kimsin Giroud'u alıyorsun ya. Neymar'ı alalım. Hakan'ı alalım. Hakan'ı ama şuraya alalım. Son olarak da sağ tarafa alabileceğimiz, ya Lionel Messi oynayamasa da orada oynar ya. Bir problem olmaz. Yani sol ayaklı bir tane adam olsun. Yani 90'da yeterli bizim için şu anda Messi'ye. Aha, boşluğu nasıl görüyorum izleyin.
The attendance for this match was 71,898.
Çok güzel abi. Gerçekten çok iyi çoğalıyor ya. Yani gerçekten çok iyi çoğalıyor. Düzgün pası veremedik ama. Bak izle. Görüyor musun abi? Bakar mısın ya? Ah be. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Adamın oğlu 4-0. Arkadaşlar ben bu arada bir şey söyleyeyim. Gerçekten mobili çok iyi oynamadım biliyorsunuz ama yani taktik oynatıyor ya. Resmen oynatıyor arkadaşlar. Bu taktikle bilmiyorum ama ya bu taktikle bu taktiği bıraktı mı bana takipçim maç yapmam için? Vallahi çok keyifleniyorum ya. Yani hakikaten şu taktikte çok keyifli oynuyorum. İndiririm. Haaland kaleci Pitic'e. Gördün boşluğu. Sadece izle. Giroud. Giroud.
Ne? Orada mecbur pas verdim. Çünkü Ciro ile bir şey yapamayacağız. Ama belki oraya vermek saçmaydı. Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Abi 4 tane de gol atmışız ya. Burada eleştirmeniz doğru değil diye düşünüyorum ben. Sonuçta 4 tane atmışım. Olsun, çocuk arada böyle yapar dersiniz. Ciro. Seni otomatik oyuna alan oyuna sıçayım ben ya. Mbappe. Oğlum oradan. Ya bu da çok saçmaydı şimdi rakip için. Konuşma. Şimdi rakibi küçümsemek istemiyorum ama orada illa orta açacak, anladın mı yani? Aha. Bak. Yine boşluk. Görüyorsun. Verkaç'a o kadar rahat giriliyor ki. Bak. Şimdi sen bilinçsiz pas attığımı düşüneceksin. Doğru söylüyorsun kardeşim. Bilinçsiz attım. Costa Curta. Harika. Ver kanka. İzle. Abi sen ne ara bu kadar yine... Aha! Aha! Kaleci patates oldu. Saygı. Saygı. 5-0. Dostlar kaleciyi patates ettik ya, baksanıza. Bak zınk. Ya sen var ya Neuer, Allah belanı vermesin senin. <laughs> Ve maçın son düdüğü çalıyor bizim için dostlar. Bu diziliş çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Tableti kıracağım şimdi. Dostlar izlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bak diziliş büyük. Diziliş büyük. Hoşçakalın.